Mis gibi kokuyor. Tüm mal varlığınızın yüzde ellisini paylaşmayı kabul ediyorsunuz. Çok teşekkür ederim ama ben bunu hak etmiyorum. Ay inanamıyorum ya. Onu da mı ben öldürmüşüm? Ben neymişim ya? Görgüsüz. Kısa bir süre içinde olsa Ekinci olacaksın. Senin gibi biri için büyük prestij. Kan gövdeyi götürecek. Sen hazırlanmayacak mısın?
Hazırım ben.
Ha, fark etmemişim, kusura bakma. Şu mutlu aile tablosuna bakın. Abini hemen bu salaklardan ayırmam gerekiyor. Senin gücün bana yeter mi? Bu ne cesaret? Çok yakında sizi çekirdek gibi çitleyeceğim. Haberiniz yok. Abimle balayına gidecekmiş. Sen kim? Balayına gitmek. Gidebilirsen getirirsin elbet. Oğlumuzu öğrendiğimiz günmüş. Romantizmden gerçekten tiksiniyorum. E özür diledim ya. Allah Allah. Daha ne diyeyim? Kim kalıyor, kim gidiyor sana göstereceğim Ender.
Senin yüzünden.
Abicim, ben sana üzerlik yakayım çünkü üzerinde kem göz var.
Aa, güzel.
Üzerlik ne ya?
Benim gibi bir görümcem var. Yat kalk dua et. Bence ölümü çok kolay oldu. Sürünerek ölmeliydi.